Method in the Trap Boy.
Herkesin kafasına göre yani. Azdan az, çoktan çok gider.
Dayı, senden ricam git konuş ailesiyle. Bu memleketi terk etsinler ha.
Sen benim alem, vurdum başka yoktu hiç çarem. Kurdum denedim olmadı bahanem. Baştan sevmeyecektiniz zaten. Kurtuğum aslan değilim aynen. Benim önceliğim ailem. Yarram adam oldunuz vayle. Sarmıyor kaltaklar. Bizim olayımız avlanmak. Sizi ettirir illallah. Gelir hakkınızı veririm vallah. Konuşursunuz arkamdan ve iki kez buna katlanmam. Seni yapabilirim siftah ve elimizi öp dalgana bak. İntikam. Fotoğraf yok, kanımız soğuk. İntikam. Çete kartel, ekip insan. İntikam. Sıcak soğuk, her şekilde ver intikam. Biri ensende, onu görsen de alır intikam.
İstanbul'da tonla cefretle, hasmımı düşürdüm bir nefretle. Babalarla para yapmaktayım, kafam gibi gözüm yüksekte. Artık bir mermi de değil, yapıyorum bir parçada 80 bin. Paralar legalden illegale, yani mermiler ateşlendi. Dolar sevgi liriklerimden, gireriz yine deliklerinden. Parmak izi bırakmam asla, emaneti sil tetiklerinden. Şimdi hazırsın vur kemiklerinden. Sakın tutukluluk yapma, canlarını al ellerinden.
İntikam. Fotoğraf yok, kanımız soğuk. İntikam. Çete kartel, ekip insan. İntikam. Sıcak soğuk, her şekilde ver intikam. Biri ensende, onu görsen de alır intikam.
Flex on gas, Fast and Furious. Tek dostum var Western Union.